Millet İttifakı'na gönül verenler şirret ya da zillet ittifakı diyenlere kızıp duruyorlar. Oysa kızılması gerekenler bu ittifakları kuran partilerin liderleriyle üyeleridir. Yapmış oldukları açıklamaları hemen hemen neredeyse yalan ve iftiradan ibaret olduğu için şirret ittifakı denilmesi çok normal. Hani ben açım, açıktayım, sürünüyorum, Meral abla imdadımıza yetiş, işte Kemal Bey ne olursunuz artık gelin de kurtarın bizi gibi açlık edebiyatı yapanlara alıştık toplum olarak. Bu konuda durdurak bilmiyorlar. İYİ Parti lideri Meral Akşener her kol kanat gerdiğinde bunların sayısında da artış oluyor. Bunlara alışık olduğumuz için toplum olarak he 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 deyip gülüp geçiyoruz. Emin olun artık kendi seçmenleri bile bunlara inanmıyorlar. Ha inanan var mı? Var. Onlar da sadece bu tür algıların mimarı olan FETÖ'cü iblislerden başkası değil. Her şeyleri yalan üzerine olduğu için doğru konuştuklarında şaşkına dönüyoruz. Nasıl ya, doğru mu konuştular bunlar modundayız. Hele bir de iftiraları yok mu? Tam evlere şenlik ya. Geçenlerde C H P'li Orhan Sarıbal Twitter'da Kurtalan Belediye Başkanı Çağlar Tekin'e bir soru sormuş. Demiş ki Kurtalan Belediyesi'ne kayyum olarak bulunduğunuz görevde belediyeye alınan personeliniz içinde damadınız, iki korumanız ve aile yakınlarınızla ilgili kamuoyuna açıklama yapmanızı rica ederiz. Cevap, bunların neden şirret ittifakı denildiğinin en güzel örneklerinden birisi. Belediye başkanı cevabında diyor ki Sayın Orhan Sarıbal, Allah nasip ederse ilk evladımı Aralık ayında kucağıma alacağım. Hani diyor ya damadınızı belediyeye yerleştirmiştiniz. Adamın daha çocuğu yok ya. Devam ediyor. Korumalarım ise polis ve jandarmadan oluşuyor. Tabiatıyla devlet memuru oldukları için de ayrıca bir görevlendirme söz konusu değil. Aile bireylerime gelince ben ve eşim hariç Siirt'te bulunan kan bağı ya da kayın bağı hiçbir akrabam bulunmamaktadır. Gerçekten başkan Orhan Sarıbal'a küfür etse bundan daha ağır bir cevap olmaz. Orhan Sarıbal ise hiç utanmadan, sıkılmadan atmış olduğu bu iftiradan dolayı bir özür dilemeden sadece teşekkürler diye cevap veriyor. Ya mübarek biraz ezil, biraz bükül, biraz utan. Ne gezer? Atmış olduğu tweetin altına yapılan yorumlar da o tweet kadar bedbaht. Belediye Başkanı Çağlar Tekin'in cevabına rağmen tweetini silen kimse olmamış. İşte bu yüzden Millet İttifakı değil, ŞİRRET İttifakı deniliyor.
Hiç boşuna insanlara çemkirmenize gerek yok. Epeyden beridir bir saman muhabbeti dönüyor ya, gerçek olabilir mi diye düşünmüyor da değilim hani. Ya arkadaş siz samanla mı besleniyorsunuz? Hiç mi protein almıyorsunuz ya? Adam İYİ Parti'nin üst düzey yetkilisi. Tweet atıyor ya, tweet. Milli takımımız diyor iki bir yenildi. İşte bu Erdoğan'ın rejimi yüzünden Türkiye'nin geldiği hale bakın. Oysa ki iki bin iki senesinde bu ülke dünyada üçüncüydü futbol olarak. Adamdaki mantığa göre Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda yok olması lazım. Çünkü o ülkede futbol yok ya. Futbolun olmadığı bir ülke dünyanın süper gücü olarak gösteriliyor. Yalan da değil yani. Bunu kendisine söylediğin zaman da cevabı belli. Seni gidi seni A K P trolü seni. Hadi oradan, hadi oradan. C H P'nin sloganı geliyor gelmekte olan biliyorsunuz. İYİ Parti'ninki de az kaldı. Valla böyle giderse geliyor gelmekte olan dediğiniz şahıs gelirse bizim toplum olarak tırlatmamıza da az kaldı. Bunlar iktidar olmadan bunları yapanlar iktidara geldiklerinde neler yapabileceklerini kestirmek güç. Ağzını açan herkese saldırıyorlar. Az kaldı yargılanacaksınız. Ya arkadaş ben niye kuru fasulyenin faydalarını anlatmaktan dolayı yargılanayım ya? Yakında hesap vereceksiniz. Oğlum seni bulacağım. Seni yatağından aldıracağım. Tehditler havada uçuşuyor. Tehditle de yetindikleri yok ha. Bir de milleti darp ediyorlar. Geçenlerde avukatın biri bir video çekmiş. C H P'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun sağ kolu Fatih Akkentli avukatın müvekkilinin yolunu kesmiş. Adama ana avrat küfrediyor, parmak sallayıp tehdit ediyor. Seni gördüğümde öldüreceğim diye.
Ben seni yakalayacağım bak. O yemek sofrasında balık sokuyor, balıkları götüne sokacak.
Bu görüntüyü çektiği için de avukatı yere yatırıyorlar. Eşek sudan gelinceye kadar dövüp telefonunu gasp ediyorlar. Araya insanlar girmese adamı boğarak öldürecekler ya. Tabi Barolar Birliği çıktı, avukatımıza yapılan bu çirkin saldırıyı kınıyoruz dedi. Aydın Adliyesi açıklama üstüne açıklama yaptı. Sonuç, sonuç ne olacak? Ne diyorduk? İktidar AK Parti, muktedir C H P. Söz konusu C H P'li olunca kılına bile dokunamazsın. Hele hele Topuklu Efe'nin kabadayısıysan. Topuklu Efe kim? Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu. Dokunulmazlığı var. Sadece C H P'de değil, diğer partilerde de aynı. Ümit Özdağ'ı izliyorsunuz. Bu adam bir partinin genel başkanı. Ülkeyi yönetmeye talip olma adına bir parti kurmuş. Kullanmış olduğu üslup, hal ve hareketlerini izleyince bu adamın madde falan aldığını düşünüyorsun. Normal değil çünkü yapmış oldukları. Ya ülkenin İçişleri Bakanlığı çıkıyor. Oğlum Süleyman bak ben şimdi çıktım Ankara'ya geliyorum.
Erkeksen karşıma çıkacaksın. Teke tek. Ertesi gün üşenmeden kalkıp gidiyor. Yalnız teke tek değil. Arkasında bir ordu var. Yapmayın Ümit Bey, aman gözünüzü seveyim. Bir de çekiştirip arabaya zorla bindiriyorlar. Yahu yapılan muamele bir deliye yapılıyor ya. Adam bunun farkında değil. Bir de bunun üzerine çıkıp açıklama yapıyor. Ben geldim, cesaretimi ortaya koydum. Bakan çıkmadı. Ya Ümit Bey, sizin saldırdığınız şahıs bu ülkenin İçişleri Bakanı. Öyle kolay mı el kaldırmak? Yani bunun şovunu niye yapıyorsunuz diye soran yok ya. Adam tüyü bitmemiş iftiralar atıyor. O iftira yalanlanıyor. Ertesi gün yeni bir iftiraya başlıyor. En büyük özellikleri ise işlerine gelmeyen sorular karşısında bildiğiniz sıtmaya yakalanıyorlar. Soruyu soran şahıslara hakaretler ederek o sorunun sorulmasına engel oluyorlar. Geçenlerde Cem Uzan bir programa çıkmış. Kel alaka sorular karşısında kahkahalar atıyor, baya baya bir keyifli. Ancak iki genç çıkıp okkalı iki soru sorduğunda birden rengi benzi düştü, yüzü asıldı, soru soranlara başladı hakaretler savurmaya. Size bana bu soruyu sorduran kim? Ben burada trollerin cirit atmasına müsaade eder miyim zannediyorsunuz? Sizin zekanız bu soruları soracak kadar gelişkin bir zeka değil. Ben sizlere trollük yaptırmam, hadsizlik yapmayın, haddinizi bilin. Titremeler, kızmalar, yüzünün kıpkırmızı oluşu, dedim Sara nöbeti geçiriyor. Kesin.
Yargıtay bu cezayı nasıl onadı peki? on sekiz yıl beş ay.
Kardeşim sen Türkiye'deki adaletin nasıl çalıştığını öğrendin mi?
İnşallah orada bir ambulans ya da bir doktor vardır. Ne etti etti, o gençlerin soru sormasının önüne geçti. Yani kalabalığa getirdi. E tamam dedim. Senin o güzel hatırın için o iki genç troll sorularda getirip sordurmuşlar onlara. Yahu Ali Babacan da mı troll? O gençlerin sorularını çek eden açıklamaları var. Bakın Ali Babacan Cem Uzan için neler söylüyor.
Örneğin biz bir İmar Bankası vakası yaşamıştık. iki bin ikide Kasım'da işte hükümet kuruldu. iki bin üçte o günlük B D D K Başkanı büyük bir panikle randevu istedi, geldi. Dedi ki efendim büyük bir sorun var. Nedir? E, bu İmar Bankası diye bir banka vardı. Biz el koymuştuk. Ama defterlerinde beş yüz milyon dolar mevduat görünüyordu. Şimdi vatandaşlar hesap cüzdanlarını getirmeye başladılar. Topluyoruz, altı buçuk milyar dolar ediyor. Yani altı buçuk milyar dolar para toplayıp insanlardan bunun sadece beş yüz milyon dolarını deftere işleyip resmi kayıtlara geçirip geri kalan altı milyar dolar o gün bugündür yok, kayıp yani. İmar Bankası'nın her bir şubesinde tabela asılıydı. Bu bankaya yatırdığınız mev-, mevduat devlet güvencesindedir diye. Ki doğru, devlet yüzde yüz garanti veriyordu bütün bankalara o dönemde. Bankalar batmasın diye verilmiş bir garantiydi ve onu kötüye kullanan devlet garantisinin tabelasıyla para toplayıp o parayı da alıp kaçan altı milyar dolarla kayıp olan ve hala yurt dışında yaşayan insanlar bunlar yani. Ara ara da böyle siyasete hevesleniyorlar.
İzlediniz.
Ali Babacan da troll değil ya. Üstelik AK Parti'nin yanında hiç değil, karşısında. Yani sizin gitmiş olduğunuz yolun yolcusu. Hal böyleyken insan paniğe kapılıyor. Ya bizi yönetecek insanlar bunlar mı? Başkasını bilmem ama benim şahsi düşüncem vallahi o amcanın söylediği gibi ben bunlara iki davarımı otartmam vallahi de billahi de. Onun için de dua ediyorum. Ya Rabbi sen bizleri bu kaba saba saldırgan iftiracı insanların yönetimine mecbur etme. Hakkımızda da hayırlı olanı kıl. Hayırlı olanı da hem sen biliyorsun hem de biz biliyoruz. Çok amin. Ricamı yeniliyorum. Lütfen bu videolara destek olabilmek için abone olmayı unutmayın. Zira seçim öncesi en çok ihtiyaç duyacağımız şey abone olup bu videoların paylaşılmasını sağlamaktır. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.